İçişleri Bakanı Süleyman Soylu İstanbul'da seçmenlerle buluştu. İçişleri Bakanı ve İstanbul 2. Bölge Milletvekili adayı Süleyman Soylu seçim çalışmaları için bugün İstanbul Şişli'de seçmenleriyle bir araya geldi. AK Parti Şişli İlçe Başkanlığı'nda bölgedeki muhtarlar ve partililerle buluşan, daha sonra Mecidiyeköy Gülbahar Mahallesi'ndeki esnafların dükkanlarını gezip vatandaşlarla sohbet eden Soylu, ziyaretlerinin sonrasında Gülbahar Meydanı'nda halka seslenerek "Zengin bir Türkiye için, tekrar birlik ve beraberlik için sizlerden destek bekliyoruz" dedi.
Evet, görsem var ya, harika şey gerçekten.
Şimdi o ana cadde var ya.
Evet.
Ana caddeyi parke döşedik olduğu gibi. Çok da güzel saksılıklar yaptık. Muhteşem de bir ışıklandırma yapıyoruz. Beytüşşebap'ın kahverengi akıyordu. Şimdi bembeyaz akıyor. Ondan sonra.
Bakalım Cizre'ye gittiniz. Cizre nasıl oldu? Cizre'de de ben görev yaptım.
Ya Cizre'yi bir görsen var ya. Cizre senin bildiğin Cizre değil.
Öyle mi?
Cizre'de ana caddelerin hepsi Paris bulvarları gibi.
Yüzü, milletin gönül dostu, İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu sizleri saygıyla selamlıyor.
Dinimizi istismar etmeye çalışan, ifsat etmeye çalışan DAEŞ örgütüyle mücadele ediyoruz. İşlerimiz yarım kalmasın diyoruz. Diğer taraftan büyük projeler yapıyoruz. Nasıl büyük projeler yapıyoruz? Bir taraftan Marmaray yaptık. Bir taraftan Avrasya Tüneli'ni yapıyoruz. Şimdi İstanbul'a Boğaz'ı bir taraftan bir tarafa geçecek 3 katlı bir tünel daha yapıyoruz. Bir taraftan Osman Gazi Köprüsü'nü yaptık. Bir taraftan Çanakkale'nin 18 Mart Köprüsü'nü yapıyoruz. Bir taraftan şehir hastaneleri yapıyoruz. Artık 5 yıldızlı konfor otelinde insanlarımız hastanelerde kalacaklar. Zaten Avrupa ve Amerika bize övünüyor. Nerelerden nerelere geldik. Hatırlar mısınız? Almanya'ya giden gurbetçi akrabalarımız geldiklerinde bize derlerdi ki, ben burada hastalanırsam Almanya'nın uçağı beni alır, Almanya'ya götürür. Bizim öyle sigortamız var. Biz de bir devlet bunu nasıl yapar diye düşünürdük. Allah'ımıza şükürler olsun. Bugün Almanya'dan da daha iyi sağlık sistemine sahibiz. Amerika'dan da daha iyi sağlık sistemine sahibiz. Bugün dağın tepesine helikopterlerimiz iniyor, ambulans uçaklarımız iniyor ve milletimizin emrinde oluyor. İşlerimiz yarım kalmasın. Bakın, Doğu ve Güneydoğu'da bugün huzur var. Van oteller dolu. Diyarbakır oteller dolu. Mardin oteller dolu. Ramazan'ın birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü günü Van'daydım. İpek yolundaydım. Hakkari'deydim, Yüksekova'daydım, Şemdinli'deydim, Cizre'deydim, Şırnak'taydım, Silopi'deydim, Diyarbakır'daydım, Kayapınar'daydım. Beraber iftar açtık. Beraber sahur yaptık. Gecenin saat 2'sine, 3'üne kadar isterlerse çatlasınlar, isterlerse patlasınlar, isterlerse kıskansınlar. Benim ülkemin Doğu ve Güneydoğu'suna da huzur geldi. İnsanlar rahat içerisinde. Ne olursunuz işlerimizi yarım bırakmayalım. Büyük projeler yapıyoruz. Bakın, terörizmle mücadele ediyoruz ama insansız hava aracımız var. Eskiden insansız hava araçlarımızı İsrail'den, Amerika'dan istedik, vermediler. Sonra İsrail'den tekrar istedik. Yüksek paraya bize verdiler. Dedik ki terörle mücadele ediyoruz. Çocuklarımızın canı yanıyor. Ülkemizin istikrarı, güveni bozuluyor. Ne olursunuz dedik. Bize yüksek parayla verdiler. Bozuldu, geri gönderdik. Ama söylemek istiyorum. Geri göndermediler. Bizi teröristlerle verdiğimiz para karşılığında bile yalnız bıraktılar. Hani derler ya, kötü komşu adamı mal sahibi yapar diye. Şimdi onlar neye yanıyorlar biliyor musunuz? Bizim Türk mühendislerimiz, bizim evlatlarımız şimdi insansız hava aracı uçuruyorlar ve insansız hava aracı imal ediyorlar. Biz ne İsrail'e, ne Amerika'ya, ne başka bir ülkeye, hiçbir ülkeye ihtiyaç duymuyoruz. Allah'ımıza şükürler olsun. Atak helikopteri. Bize helikopter veririz ama şöyle yaparsınız, böyle yaparsınız dediler. Şimdi atak helikopterlerini biz imal ediyoruz. İşlerimiz yarım kalmasın. Füzelerimizi biz imal ediyoruz. Mühimmatlarımızı biz imal ediyoruz. Dünyanın parasına satıyorlardı bize. İşlerimiz yarım kalmasın. Bizler bugün ülkemizin her tarafında 81 vilayetinde üniversitelerimiz var. Doğusunda da var, güneyinde de var, kuzeyinde de var, batısında da var. Onları daha geliştirmeye çalışıyoruz. İşlerimiz yarım kalmasın. Bir taraftan Çin'e kadar modern İpek yolunu demir yoluyla besliyoruz. İşlerimiz yarım kalmasın. Dünyanın en büyük havalimanını İstanbul'a yapıyoruz. Niçin yapıyoruz? Sadece kıymetli hemşehrilerim, hanımefendiler, beyefendiler, Mecidiyeköylüler, sadece şunun için mi yapıyoruz? Aman biraz daha konforlu gidelim. Oturduğumuz yerde daha serin oturalım diye mi?
Elbet bizim milletimize o da yakışır. Ama bunu bir şey için yapıyoruz. Orta Doğu'dan ta Çin'e kadar, oradan Avrupa'ya kadar, Balkanlara kadar biz bu bölgede dünyanın merkezi oluyoruz. Biz bir iddiayla bunu yapıyoruz. Sadece bir havalimanı inşa etmiyoruz. Zaten hoplamaların temel sebebi nedir biliyor musunuz? Türkiye'nin dünyanın merkezi olduğunu görüyorlar ve çıldırıyorlar.